Acaba bugün haberlerde ne var ya? Şöyle bir bakalım, göz gezdirin biraz. Şöyle bakalım. Ha, bir tane haber bültende bir tane abi var. Bakalım ne diyecek bizlere.
Evet sayın seyirciler, bugün yanımızda bir kel var. O kel bize bir şeyler söyleyecekmiş. Hey kel, ne demek istersin bize?
Merhabalar, ben Kel. Bugün ben kel oldum ve sizlere bunu söylüyorum. Ben kel oldum.
Ya arkadaş ben değil senin ne yapayım kel olduğunu ya. Bana güzel haberler ver. Neyse ben gidiyorum ya. Sizlerle uğraşamam. Ya arkadaş ben senin kelleyim ne yapayım ya Allah'ını seviyorsan ya. Ben gidiyorum televizyon filan izlemiyorum. Ben gidiyorum dışarıda gezeceğim ya. Allah'ım yarabbim, akşamın köründe beni dışarı gezdiriyorlar. Neyse okula gideyim de ben orada Godzilla'yı çağırıp oyun oynarım. Hadi bakalım hemen gidelim şöyle okulumuza. Umarım Baldi öğretmenimiz yoktur. Baldi öğretmenimiz varsa bize azar yine işitecek, neyse. Yapacak bir şey yok. Hey Godzilla kardeşim, Godzilla kardeşim. Burada mısın? Uyuyor mu?
Hayır kardeşim, yemek yiyordum.
Tamam tamam. Hadi okulun önüne gelsene, biraz oyun oynayalım. Benim canım sıkıldı.
Tamam Sakar, hemen yanına geliyorum. Neyse Sakar beni çağırıyor, artık yanına gideyim ben de ya. Hadi bakalım yola çıkıyoruz. Ben Sakar'ın yanına gidiyorum. Oyun oynayacağız. La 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 la. Umarım oyun oynayabiliriz. Neyse çok fazla boş yaptım o. Gideyim Sakar'ın yanına da beni çok beklemesin. Koş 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 koş. Sakar Sakar ben geldim kardeşim benim. Geldim geldim. Hadi oyun oynayalım. Neredesin? Heh buradasın. Hadi oyun oynamaya başlayalım Sakar.
Ya tamam kardeşim, sakin ol ya, oyun oynayacağız. Neyse ben bir geliyorum hemen, tamam mı? İçeri bakacağım.
Tamam Sakar, seni bekliyorum burada.
Oğlum sana şimdi bir şey söyleyeceğim ama arkadaşlarına söylemeyeceksin.
Tamam baba, söyle söyle baba.
Oğlum ben örümcek bebeği kaçıracağım birazdan. Kimseye söyleme, tamam mı? Sana güveniyorum. Herkese söylersen seni de öldürürüm, onu da öldürürüm, tamam mı?
Ya baba yapma bunu baba. Vallahi ben seni çok seviyorum baba, yapma, ben o arkadaşımı da çok seviyorum baba.
Hayır oğlum, yapmam lazım. Tek şansım bu. Onu Venom'a dönüştürüp bu köyü yok etmem lazım.
Tamam baba, tamam söylemem kimseye.
Hadi görüşürüz, ben gidiyorum buradan artık. Evet örümcek bebek, sana daha fazla yaklaştım. Şimdi seni kaçırmaya geliyorum. Beni bekle orada küçük bebek.
Hemen Sakar aramam lazım. Babam yoksa örümcek bebeği kaçıracak. Neyse hadi aç Sakar, aç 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 aç.
Efendim bebek Venom, ne oldu? Ne? Kaçırmaya mı geldi? Kardeşim saçmalama, tamam hemen bakıyorum, bekle beni burada.
Tamam bekliyorum, hızlı ol Sakar.
Evet, şimdi seni yakaladım örümcek bebek. Oynamaya devam et bakalım. Geliyorum yanına. Evet, yakaladım seni. Şimdi seni Venom yapacağım. Ha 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 ha.
Ya beni rahat bırak. Anga, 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 anga. Beni rahat bırak. Anga.
Ha ha ha. Bu köyü ele geçireceğim. Sizin işinizi bitireceğim. Gel bakalım buraya, gidiyoruz artık.
Anga, anga. Elimi bırak, elimi bırak. Anga.
Hadi gidiyoruz, takip et beni.
Ha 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 ha.
Hayır olamaz. Venom bu be. Konuşamıyorum. Godzilla kardeşim. Ve örümcek bebeğe bir şey olacakmış.
Kardeşim sakin ol. Teker teker söyle, ne oluyor?
Örümcek bebeği Venom baba kaçırmış. Koşmamız lazım. Hızlı ol, örümcek bebeği kurtarmamız lazım.
Ne? Olamaz. Sana bunu kim söyledi?
Venom bebek söyledi. Koşmamız lazım. Koş.
Hadi koş Sakar, koş koş. Neyi bekliyorsun?
Örümcek bebek, örümcek bebek geliyor yanına. Örümcek bebek parktaydı en son. Koş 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 parktamayla. Bakayım şöyle. Hayır ya.
Tamam kardeşim, sakin ol. Onu bulacağız. Şimdi Şirin'in babasına filan haber vereceğim ben. Hemen arıyorum, bekle beni. Ara ara hadi aç aç hadi aç, hızlı ol ya Şirin babası aç.
Ne oluyor ya? Beni kim uyandırıyor böyle? Efendim bebek Godzilla, ne oldu? Neden uyandırdın beni?
Şirek, acilen yardımına ihtiyacımız var.
Ne oldu? Anlat bakalım bana.
Şirek, örümcek bebeği Venom Baba kaçırmış. Acilen yardım etmen lazım. Örümcek bebeği bulamıyoruz hiçbir yerde.
Tamam, size yardım edeceğim. Parkın orada buluşalım. Ben geliyorum hemen. Neyse, Godzilla bebeğe yardım edeyim ya. Onlar benim hayatımı kurtarmıştı. Neyse şuraya tırmanayım da hemen parka doğru yola çıkayım. Vallahi Godzilla bebeği severim ama yanındakini bilmiyorum. Neyse gideyim bakalım ne diyecekler bana ya. Uykumdan uyandırdılar beni. Çok sinirliyim şu anda. Bebek örümcek midir nedir onu bulacağım ve o Venom'u da öldüreceğim. Neyse, beni uyandırmak ne demekmiş görecek o Venom bebek. Venom bebek mi Venom babam mı bilmiyorum, neyse işte. Godzilla bebek, Godzilla bebek, geldim yanınıza, ne oldu?
Hoş geldin Şirek, hoş geldin. Biz bebek örümceği bulmamız için bana yardım edeceksin değil mi?
Evet Godzilla, sana yardım edeceğim. Ama bir şartım var. Bana bolca yemek getireceksiniz.
Tamam, sana yemek getiririz ama öncelikle örümcek bebeği bulmamız lazım. Kötü yerde olabilir.
Evet Spider-Man bebek. Şimdi buraya geldin ve kimse burayı bulamaz. Seni burada bir ısırık alacağım ve Venom olacaksın. Onların hepsini öldüreceğiz seninle.
Benden ne istiyorsun sen ya? Git benim başımdan. <laughs> Çok korkunç.
Evet çocuklar, toplandığınıza göre şimdi konuşmamı yapabilirim. Öncelikle biz örümcek bebeği bulmamız için benim dediklerimi yapmamız lazım. Yapmazsanız örümcek bebeği bulamayız. Çünkü etrafı arayın bakalım örümcek bebek nerede olabilir ya da olmayabilir. Hadi bakalım herkes ayrılsın. Siren kafa, bülbül sesli seni. Hadi bakalım her yeri siren sesini ver bakalım. Çıkacak mı ortaya? Tamam Şirek baba. Şimdi sesimi çıkartıyorum. Hadi bakalım çıkacak mı ortaya? Hemen şöyle çıkartayım. Hayır, kimse ses çıkartmıyor Şirek. Ne yapacağız şimdi? Tek bir şansımız kaldı. Her yeri arayacağız. Bulamazsak örümcek bebeği sadece bir şansla bulabiliriz. O şans da ne biliyor musunuz?
Ne Şirek ne?
Pusula yardımıyla.
Nasıl ya? Pusula yardımıyla nasıl alacağız onu?
Sen ona karışma Sakar. Şirek'in bildiği vardır.
Neyse, herkes aramaya başlasın. Hadi bakalım bulabilecek miyiz?
Örümcek bebek, örümcek bebek neredesin? <laughs> Örümcek bebeği kaybettik ya. Acaba eski yerine mi döndü? Babasını falan mı arıyor? Neyse eski yerine gideyim bakayım. Umarım oradadır ya. Orada değilse var ya, acayip inşallah kaybetmemişizdir ya. Örümcek bebek. Hayır ya, hayır olamaz. Burada da değil. Neyse gidiyorum ben.
Neyse ben de örümcek bebeği aramaya çıkayım. Örümcek bebek neredesin? Küçük yavrum neredesin ya? Oynatma bizi işte, çık dışarı, korkutma bizi. Acaba nerede? Neyse gideyim Venom bebeği sorayım bari. Venom babası kaçırdığı için belki o yerini biliyordun nereye sakladığını. Hemen gidip sorayım. Hey Venom bebek, Venom bebek, örümcek bebek kayıp, gördün mü?
Ne? Gerçekten babam kaçırdı mı örümcek bebek? Bulacağız seni, bekle. Hayır görmedim bu arada siren kafa.
Tamam, örümcek bebeği arıyoruz. Bize yardım et. Hadi gel beni takip et. Gidiyoruz. Hiçbir yerde yok. Siren seslerimi de çalıştırdım ama hiçbir yerde bulamadım. Venom bebeği de sorduk ama Venom bebek de şaka yaptığını zannetmiş ve hiç aramamış.
Evet ya, ben çok yaptığını zannediyorum babamın. Ama babam gerçekten kaçırmış. Neyse kusura bakmayın. Onu bulacağız. Hadi inşallah bulabiliriz ya. <laughs>
Neyse çocuklar, bir dahakine bulmaya çalışacağız artık. Neyse hadi gidin uyuyun evinize artık, yapacak bir şey yok. Yarın bir daha aramaya çıkarız.
Tamam hadi görüşürüz, ben uyumaya gidiyorum ya. Nasıl uyuyacağım ben şimdi? Hadi görüşmek üzere çocuklar, bay bay.
Evet, seninle çok güzel işler yapacağız oğlum. Umarım bu işleri tamamlayabiliriz. O gördüğün kişilere saldıracaksın, tamam mı?
Tamam baba, öldüreceğim onları.